Evet, merhaba çocuklar. otuz altıncı föyümüze devam edelim artık, yeter değil mi? Ara verdiğimiz bu kadar. Sizin de elinizde kitaplarınız var. Onları tamamlamaya başlayalım arkadaşlar. Bu tatil ne kadar süreceği belli değil. Evet, birinci sayfamızda otuz altıncı föyde evet yüzdeler var. Bunları ortaokuldan bildiğinizi düşünüyorum ama tekrar edelim. Mesela dört yüz sayısının yüzde otuzu kaçtır? dört yüz sayısının yüzde otuzu kaçtır? Evet. dört yüzün yüzde otuzu dediğimiz zaman şu arkadaşlar. Ne yapar? dört yüz yirmi şeklinde. dört yüzün yüzde otuzu yüz yirmi. Bu yüzde otuzu niye çarpma yapılıyor? Yani bu mesela on ikinin bir bölü üçü gibi bir şey. on ikinin bir bölü üçü nedir? on ikinin bir bölü üçü. üçe bölüp bir ile çarparsanız bir bölü üçü. Onun gibi arkadaşlar bakın. O mantıkta yani dört. Yani on ikinin altıda beşi nedir? bir bölü altı nedir? altıda beşi. bir, beş bölü altı. Yani bunu bu tarz bir şey bu. iki kere beş on. O yüzden bir sayının yüzdesini almak demek aslında yüzde oranıyla oran, oranla çarpmak demek. Hangi sayının yüzde yirmisi yetmiştir diyor. Bakın ikinci örneğimiz hangi sayının yüzde yirmisi yetmiştir? Hangi sayı olduğunu bilmiyoruz. Hangi sayı? X. Bunun yüzde yirmisinden bahsediyor. Yüzde yirmisi yetmişmiş arkadaşlar. yetmiş. Sadeleştiriyoruz. bir, beş, x eşittir. Ne yapar? üç yüz elli. Bu şekilde. Evet, diğer e, beş yüz sayısının yüzde onunun yüzde kırkı kaçtır diyor. Bakın beş yüz sayısının yüzde onunun on bölü yüz. Bu yüzde onu yaptı. Bunun yüzde kırkını da istiyor. Yani kırk bölü yüz. Bir kere de bu işlemi tamamlıyoruz. Yani hesaplamadan, hani onu bulup ondan sonra onu bulalım demeden bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıfırlar şöyle götürüyor, şu da şöyle götürüyor. Cevap yirmi olmuş oluyor. Evet. İkinci örnekte yüz elli sayısının yüzde yirmi fazlası kaçtır? yüz elli sayısının fazlası dediği için bakın ne kadar fazlası? yüz ellinin yüzde yirmi fazlası. yüz elli çarpı yirmi bölü yüz. Bu şekilde düşünüyoruz. yüz ellinin yüzde yirmi fazlası. Yani aynı sayının yüzde yirmi fazlası dediği için bu hareket, bu işlemi yapıyorsunuz. Bu işlemin sonucunda ne yapar? otuz, yüz seksen. Bu böyle bitti. Evet, hemen altındaki soru. sekiz yüz sayısının yüzde otuz eksiği. sekiz yüz sayısının yüzde otuz eksiği. Kimin? sekiz yüzün yüzde otuzu.
Bunu soruyor arkadaşlar. Gene bakın şu şekilde sekiz yüz eksi iki yüz kırk yapmış oldu. O da eşittir beş yüz altmış. Evet. Şimdi diğer şıktayız. üç yüz sayısının yüzde kaç fazlası üç yüz otuzdur? üç yüz sayısının ne kadar fazlası diyor. Yani yine üç yüzün yani oran olarak belli değil. Yüzde kaç diyor fazlası diyor. X bölü yüz ve bunun sonucunun üç yüz otuz olduğunu söylüyor. üç yüz otuz. Şöyle sadeleştirdiğimizde üç yüz artı üç x eşittir üç yüz otuzdan üç x eşittir otuz, x eşittir on arkadaşlar. üç bin dört yüz sayısının üç bin dört yüz sayısının üç bin dört yüz sayısının yüzde kaç eksiği? Yüzde kaç eksiği? Yine aynı sayıdan bahsediyor bakın. Yüzde kaç eksiği? Eşittir iki bin yedi yüz yirmidir diyor. Evet, bakın sadeleştirdiğimizde otuz dört x, otuz, eksi otuz dört x'i buraya atarsak otuz dört x, iki bin yedi yüzü de buraya alırsak üç bin dört yüzün yanına iki bin yedi yüz yirmiden evet kaç çıkar burası? altı yüz seksen eşittir otuz dört x bölü otuz dört her iki tarafa, x eşittir yirmi. Evet çocuklar, ee, diğer videolarda da bunlarla ilgili problemler var. Problemleri de takip edin. Ee, daha sonra e, arkadaki testlerden yüzde olan soruları çözüyorsunuz. Kar ve zararlar yarın paylaşmayı düşünüyorum. Ee, kolay gelsin, ders çalışın, evde kalın. Ee, sor, sorularınız varsa yine WhatsApp grubundan e, sorabilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın.